Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada mega kutuya ulaşacağım. Çok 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 kaldı. Sadece 6 kupa kaldı. Gördüğünüz gibi 4994 kupayım. Şimdi arkadaşlar bugün bu mega kutuyu açacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hangi karakteri alsam? Ben Carl'la oynayayım yine. Şimdi başladık. 12 rütbeyle başladık. Bakalım açabilecek miyiz? Yani arkadaşlar bugün illa açacağız, buna eminim. Ama bilmiyorum, açamayabiliriz. Hop. Hayır. Açamazsın. Evet, şuradaki Carl'ı. Arkadaşlar çok fena internet kasıyor. Çok fena internet kasıyor. Evet, şu an kaybettik ve 0 kupa. Tamam arkadaşlar, çok güzel. 0 kupa vermesi çok güzel. Şimdi ben en düşük kupalı karakterimi alıyorum. Ve taktiğime geçiyorum. En düşük kupalı karakter. Şimdi. Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü? Taktik yapmaya çalıştı ama taktik taktik yok, hadi bam bam. Bizde. Bunu alıyoruz. Aldık. Evet. Şimdi şuradaki aldık. Arkadaşlar Edgar ve Byron geliyor. Ben destansı ve yani sanıyordum ama destansı ve gizemli geliyor. O yüzden bu çok güzel bir şey. Bir tanesi ücretsiz geliyor. Yani destansı ve belki gizemli ücretsiz gelecek. Belki de destansı, bilmiyorum. Ama ikisi de çok güzel yani. Ben Edgar'ı daha çok sevdim. Yani inşallah Edgar gelir bedavaya. Evet, şimdi Evet arkadaşlar. Bu mega kutuyu açtık. Yani iki kişi kaldık. Zaten bir öldü o. Evet, birinci olduk. Arkadaşlar çok güzel. Bakın bir numarasın. Evet. Mega kutuyu açmış. Arkadaşlar. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Bakalım kaç yazıyor. Evet arkadaşlar. Tabii bizim şansımız yok. O yüzden çıkmıyor. Evet, kalanı sıfır. Yani bir en azından şey verseydi. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olup yorum yazıp bir de videoyu paylaşın. O zaman hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bir dakika.